Peki AKP neden kaybetti? Daha doğrusu Erdoğan AKP'si neden kaybetti diye bir soru sizlere. Erdoğan AKP'si neden kaybetti biliyor musunuz? Bunlar benim tespitlerim, onu söyleyeyim. Bir, hayat pahalılığı. Bu kez tencere, gerçekten tencere, o işte vatan millet Sakarya, yok bunlar teröristtir, yok onlar böyledir, ötekileştirmedir. Bunların üstüne çıktı. Yalanın dolanın üstüne çıktı. Algının üstüne çıktı. Gerçek olan bir şey vardı. Hayat pahalılığı, milletle dalga geçildiği, milletin cebinde para olmadığı ve hayat pahalılığı bu şekilde Erdoğan'a büyük şehirlerde, küçük şehirlerde bu şekilde sandıkta dersini verdi. Ya siz gidip de insanların suratına şunu diyebilir misiniz? Dedi Erdoğan, ya dedi, biliyoruz dedi küfenin her gün ağırlaştığını, bunu her gün siz yaşıyorsunuz dedi. Bu söz söylenir mi ya? Veya işte ben de bana oy verirseniz size hizmet getiririm, bana oy vermezseniz size hizmet getirmem dedi. Veya işte biraz daha sabredin, sıkıntı çektiğinizi biliyorsunuz, işte enflasyonu düşüreceğiz dedi. Ya bu sözler söylenir mi? Kaç yıldır söylüyorsunuz bir de bunu? Yani biz bunu 10 yıldır bekliyoruz ya. 15 yıldır bekliyoruz. 14 yıldır bekliyoruz belki. Ama her seçimde aynı şeyler. Tutmadı artık. Yok işte Kaan'mış, yok işte ne bileymiş, uçan planörlermiş, insansız uçaklarmış. Efendime söyleyeyim tank savarlarmış, TOGG'muş, ne diyeyim işte uzaya gönderdiğin o astronotmuş, o da astronot oldu sonrasında. Yani bunlar artık milletin karnını doyurmuyor. Yani siz TCG Anadolu gemisini göstererek insanlara neyi anlatmaya çalışıyorsunuz? Gelişmişliği mi? Hayır. O gelişmişlik olarak TCG Anadolu'yu görmek istemiyor. İstiyor ama onun yanında bir emekli olarak, bir insan olarak hakkaniyetli olarak çalışmak ve kazanmak istiyor. Emekliyse yurt dışına gitmek istiyor veya çalışansa bir ay tatil yapıp orada burada istediği yerde istediği şekilde çocuklarıyla insanca tatil yapmak istiyor. Harcamalarında böyle kara kara düşünmek istemiyor. Kredi kartına muhtaç bir yaşam sürmek istemiyor. O yüzden zaten bu şekilde seçmen size ders verdi. Ne? Evet. Onlar maddelerim arasında var. Biraz sabredersen duyacaksın. Bak burada ben 9 tane madde yazdım. Tamam mı? Elinde sihirli değnek olmadığını anladı seçmen. Ve sihirli değnek olmadığını anladıktan sonra ya dedi Erdoğan da benim gibi insanmış. Öyle peygamber meygamber değilmiş. Hani öyle onu koyanlar var ya. Yani peygamber olsa her şeyi düzeltirdi haşa. Elinde sihirli değnek olmadığını, devamlı olarak bir şeyleri ertelediğini ve devamlı olarak yalanları duymaktan bıktı. Artık o kadar çok yalan cümleler veya ne bileyim hayalperest cümleler kuruluyordu ki insanlar yeter ya dediler. Yaşam tarzı ve dindarlığı o tartışıldı veya o kaybetmesinde önemli bir sebep oldu. Ailesinin, kendisinin, yakın çevresinin yaşamına bakıyorlar. Bir de kendi dindarlıklarına bakıyorlar. Ardından bir de seçmen kendi dindarlığına ve kendi yaşam tarzına bakıyor. O zenginleşiyor, ben zenginleşmiyorum diyor. Ve tarikatlar aracılığıyla insanları kandırmaya çalışıyorlar. Ya işte en son kim çıktı?
Cübbeli Ahmet olarak bilinen kişi çıktı. Ve dedi ki siz de eğer dedi, AKP'nin dışındaki partilere yeniden refah mefa falan verirseniz siz günahkar olursunuz. Sen kimsin ya? Sen kimsin arkadaş? Yalancı dindarlar ya. Yalancı dindar bu ya. Veya dinbaz diyeyim ben bunlara. Sen neyin ahkamını kesiyorsun? Neyin fetvasını verebiliyorsun? Ahmet'in çok güzel bir sözü var. Ahiretliğini yakan adamsın sen ya bu şekilde. Ha, o sırtını güce dayadı. Mutlaka bir şeyler elde etmektir. Onun gibi. Böyle çok tarikatlar al işte menzil. Para var ortada, mülk var ortada ve onun kapışması içerisinde, kavgası içerisine girdiler. İnsanlar bunu da görüyorlar. Adıyamanlı da tabii Adıyamanlı da belki de ondan kızgın da verdi ya. Sizin demek ki aslınız böyle. İyi oldu aslında. Çok çok iyi oldu. He, Ahmet'in az önce tabii ya menzilcilere tokiler çıktı ya. Şeyhlerine tokiler çıktı yani biliyorsunuz. <clears throat> Şeyhlere. Ahmet'in az önce söylediği konu İsrail durumunda, İsrail'deki İsrail meselesine bakış açısı. Hem diyeceksiniz onlar benim kardeşim, hep arkanızdayız, oradayız, buradayız. Diğer taraftan da ticarete devam edeceksiniz. Bu ikircikli davranışınız, bu ikircikli davranışınız insanları sizden soğuttu. İnsanlar pankart açıyorlar diye, İsrail'le durdur diye ticareti insanları apar topar kadınları, gençleri, erkekleri gözaltına alıyorlardı. Evet, bunu yapıyordunuz. Bu durum zaten sizi bu oy kaybınıza neden oldu. Ondan sonra yalan ve dürüstlükten uzaklaşmanız. Artık gerçekten doğru cümle hangisi bilmiyorsunuz. Biz de bir şeyleri söylediğinde ya acaba bu doğru mu yalan mı hemen anlayabiliyoruz artık. Ve bakınız bundan sonra düzelmeniz de mümkün değil. Mümkün değil. Siz dediniz ya biz seçim dersini aldık oradan tam cümle neydi bir bakayım. Ya nas var dediniz, faizi arttırdınız. Nas varken, ber varken dediniz faiz artmaz dediniz. Faizler %50'ye çıktı. 31 Mart bitiş değil dönüm noktası. Orada bile kendinize bile yalan söylüyorsunuz zaten. Bize yalan söylemeyi bırakın. İnanmadığınız cümleler. Evvelsi gün AK Parti'nin önünü gördünüz mü? Telefonlarla insanları çağırmışlar. Şu kadarcık bir topluluk. Şu kadarcık bir topluluktan o hale düştünüz. Ve bu zihniyeti, bu gerçekten ötekileştiren, ayrıştıran, kendiniz gibi görünmeyen zihniyeti değiştirmediğiniz takdirde zaten kitle partisi değilsiniz. Erdoğan'ın AKP'si diye bahsediyoruz siz arkadaşlar. Ve kaybedeceksiniz. He, bu seçimde böyle kaybettiniz. Bir dahaki seçimde bunlara devam edecek olursanız daha da oy kaybedeceksiniz. Daha sayabilirim size. İnandırıcılığınızı kaybettiniz. Yeni hikaye yazamıyorsunuz artık. Çünkü devlet denilen bu aygıtı yönetemiyorsunuz. Pespayelik var. Bak sanatın içerisinde siyaset var. Efendim sporun içerisinde siyaset var. Okullara gittiniz, oy istediniz. Eğitimin içerisine siyaseti sokuyorsun. Her şeyin içerisine siyaseti soktunuz. Ve insanlar artık sıkıldı, bunaldı. Yeter artık ya diyor. Kendi seçmeniniz bile size böyle söylüyor. Bir de alternatif gördü insanlar. Ya dediler bir dakika AK Parti'nin genel taban seçmeni, bir dakika YRP denilen bir şey varmış. Fatih Erbakan'ın partisi varmış dediler. Veya ne bileyim Cumhuriyet Halk Partisi'ni gördü. Ya bir deneyelim bakalım ya belki muhafazakarlardan da içinde mutlaka veren vardır. Çünkü %25'ten genel oyunu %38'e çıkardı. 3 aşağı 5 yanlış olmasın.
37,8'e çıkardı. 38'e %13'lük bir artış var. Bunun içerisinde her türlü seçmen olduğunu düşünüyorum ben ve alternatif olduğunu gösterdi. Bunu CHP değişimle sağladı. YRP bunu genç lideriyle sağladı veya milli görüş çizgisinden gidiyorum diyerek babasının mirasına sahip çıktı ve gerçekten de Erdoğan'ın tespit ettiği gibi onu ona kaybetti. Bir diğer nedenlerden bir tanesi adayların kalitesi ve şunu da anladık biz. AK Parti aday yetiştiremiyor. Kaliteli siyasetçiler veya yarışabilecek siyasetçiler ne büyük şehirler için ne de genel seçim için Erdoğan dışında maalesef yetiştiremiyor. O da onun en büyük zaten handikapı. İstemiyor, o zaman istemiyor diyor. O zaman Erdoğan gittiğinde zaten AKP de gider demektir. Nokta. Bir de sona bıraktım onu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayrılması muhalefetten. Ve orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin devamını sağlaması. Bakınız, tüm bunlara rağmen Kemal Kılıçdaroğlu burada kalsaydı artık tabloyu daha net görüyoruz. İşte 14 Mayıs 2023'teki Cumhurbaşkanlığı parlamento seçimi, 28 Mayıs 2023'teki Cumhurbaşkanlığı seçimi ve bugünkü seçim, değişim ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun o değişimle birlikte gitmesi bu şekilde aslında iktidarın da Erdoğan'ın kaybetmesine neden oldu. Burada değişim umudu umutsuz seçmenlere umut aşıladı. Önemli olan bundan sonrasının ne olacağı Cumhuriyet Halk Partisi için. YRP içinse bundan sonrasının ne olacağı, bence erken seçim için erken palazlanması gerekiyor, kuvvetlenmesi gerekiyor, yapılanmasını daha iyi yapması gerekiyor ve 2027'deki seçimlere daha güçlü bir şekilde. Renk ne kadar çok olursa parti olarak veya görüş ne kadar farklı olursa, yelpaze ne kadar geniş olursa bu hepimizin hayrına olacaktır.